Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Mega Noob Simulator oynuyoruz. Yeniden Bacon Simulator'a devam edeyim diye. Arkadaşlar buradan mesela bacon yemek için para alıyorsunuz. Mesela ben ne bit yapacağım şu anda. Arkadaşlar uzayda bacon var. Ve burada direkt yapısı varmış artık. Onu da bunu alamayız. on çünkü on milyon istiyor. Ve arkadaşlar oyunda güçlenme lazım işte. Olay güçlenme lazım. Geliyorum. Arkadaşlar ne bir yapayım? Oo, yüz on iki on, on üç on üç lebit varmış onlarla. Bak. Mesela bunu alabilirim çok. Bunu alamam. Al şunu istiyorum bayağı. Arkadaşlar elli lebit istiyor. Yapamayacağım onu. Sonra gideceğim. Büyüme lazım biraz daha. Arkadaşlar Space'den lazer gözlerim vardı. Space'de da alamayacağım. yüz tane toplam büyümeye. Abi değil. Abi. Roman Noob adama döndüm. Abi abi abi. Al. yüz on altı veriyor. Arkadaşlar yüz on altı veriyor. Yani yirmi beş tay istiyor destek yani. yirmi bizim yirmi altı diyor destek. Biz ondan yirmi beş istiyor. Şunlara tapısan taş büyüsü bizi anlamadım. Arkadaşlar bunlar bunlar bir an bulduğunuzda hemen gidiyorlar ya. Çok saat bunda mesela bin taş gelecek. Duy, duy. Allah yüz, yüz, yüz otuz oldu bizim yani. Yani bunlar öldürmek lazım biraz. Lazer dedi bir Spider. Adam deliyor. Ben bunlar eskiden yeniyorum, şimdi yenemiyorum. Allah. Desiyor mu güzel? Allah Allah valla. Allah arkadaşlar. Bunlar bir öldürünce lazer gözüm bayağı afet ediyor işte. Bunlardan. Bayağı lazer gözü çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar aboneyi unutmayın. Like atmayı ve kopyalamayı unutmayın. Bugün size bir, bu videoyu göstereceğim. Abi çok büyüyorum bir anda. Nasıl büyütüyor ya?
Hatta da büyük, büyük beytin olmak için bunlar yenmek lazım işte. Büyütmek lazım. Hadi çok güçlü inşallah. Tamamdır. Ada da birileri bunu bulunca ona bir para veriyor. Birisine para doluyor. Yani o tarz. Ada da Spider'da lazer gözlerim var senin. Ama ondan yetmiş yetmiş beş daha istiyor. Yapamayız yani. Ata da Spider'da çok büyük beynim var ya. Levit yapmak da daha kolay mantıklı değil. Abi abi hemen oldu oldu. Ne alaka öyle? Ata da çok acayip bir oyun. Aboneyi unutmayın. Like atmayı ve tekmelerimi yine de unutmayın. Arkadaşlar çok güzel Spider'ı var. Arkadaşlar Spider'da atlarım var. Ve bin oldu sonra. Param şey. E, bin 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 şey bin şey bin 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 yetmiş oldu arkadaşlar. O zaman mantıklı bir şey. Neyse saklanmayalım ya arkadaşlar. Asla yani. Aaaa! Öldüm. Arkadaşlar ölüyoruz, bayağı ölüyoruz. Arada hemen tekme düzüm vardı arkadaşlar. Artık bunu bitirmişti. Arkadaşlar bayağı düzenli. Arkadaşlar size bir şey Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim. Buradan buradan düşeniyorsunuz beytini yenmek mesela. Bin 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 istiyor. Bin bin iki bir istiyor yani. Buradan düşeniyorsunuz. Acaba size bir tas oldu. Acaba bizim tas oldu. Wow! Bayağı hızlı yandım. Abi oldu bana arkadaş. Uy uy yine beytin adam oldum. Arkadaşlar ama daha da büyük olmuş lazım. Adam da bayağı düş. Buradan düşeniyorsunuz. Spider'da düşeniyorsunuz. Buradan çok güzel bir oyun yapmışlar. Bayağı şeyler. Hatta da buna yediğinden sonra düşeniyorsunuz. Bak. Arkadaşlar bu mağazam var zaten. Ve yine de otobüs yapalım. Gidiyorum. Hadi hayatım. Arkadaşlar buna bir daha çok para veriyor. Arkadaşlar bunlar sizi daha da çok büyütüyor. Mesela otobüsten düşüyor. Defne battı da aldı. Uuu.
Arkadaşlar değiştim. Spike bunlar varmış. Allah. Allah'ım düşünüyorum. Yardım etsin bize. Tamam. Arkadaşlar acaba tepede ne var bilmiyorum. Beytin mi var? Bilmiyorum. Güzel beytin var olabilir. Arkadaşlar çok büyük güçlü beytin var olabilir orada. Bir bakayım. Arkadaşlar size mükemmel bir fikrim. Her şey buradan yapılıyor arkadaşlar. Buna bastığınızda bakıyorsunuz. Mesela arkadaşlar buna vurduğundan sonra ne oluyor bilmiyorum. Göreceksiniz. Oo, vallahi beytin var. Bakın. Beytin var burada. E bu var. Ha, buradan düşeniyoruz. Anlamadım. Ne diyor burada? YouTube değil. Indelus um, New Padam Similar to Beta Arif yüz para. Aa, yüz para veriyor. yüz. Bayağı şey. Ve buradan buradan bacon alıyorsunuz. Daha da bacon yerine geçin ve anlatınız mı? Arkadaşlar anladım anladım. Beytin oradaymış. Abi burada kayboldu. Arkadaşlar Beytin kayboldu. Allah, nereye gittin sen? Bir yerde olmalı. Aa, buraya takmış olmalı. Neredesin Beytin? Sen de değilsin böyle. Bana az önce hile yaptılan bu muydu? Ne oluyor ya? Abi çok fena oyun. Sana ne yapacağım? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah, canı çok azaldı. Çok büyük. Fena bu adam. Adamlar yendim, ne oldu? Bir beytim falan var. Abi neredesin beytim? Aa, burada var. Adam. Allah, Tanrı astronotuna saklanmış. Bu ile yaptı bana. Evet arkadaşlar, çok acayip oyun yapmışlar. Vallahi çok acayip. Adam ne oldu ya? Allah. Allah'ım. Arkadaşlar bu video çok acayip ya. YouTube tırdın ya. Tırdın YouTube'um. Arkadaşlar bunlar düzleniyor sizi. Takip veriyor. Allah.
Abi siz misiniz böyle? Dans etmedi ya, dans etmedi. Oo! Mum mum mamio. Arkadaşlar bunu öldürmeniz lazım işte. O da çok para veriyor size. Arkadaşlar çok büyük felaket olmuş. O adam bir tandırmış. Beytini torumuş. Öldürmeye çalışmış beni. Neyse orada tapıda ne var bilmiyorum. Arkadaşlar düşüyoruz tapıdan. Araba ne var iskelet ve soruyoruz. Dühi. Arkadaşlar düştüm. Evet arkadaşlar. Beytin Cumhuriyeti'ne diliyoruz. No. Oo! Allah! Hele canım çok çok ses oldu. Aa, Beytin'in fabrikası saatleri. Gezebiliyor muyuz? Cidden çekti. Abi ne oldu ya? Bir yerden Beytin biraz. Buraya geçebiliyor muyuz? Aa geçti. Aa geçti. Aa! Geçti arkadaşlar beş Libut istiyor. Bizim için bitirmemiz lazım. Nasıl geçtim ya? Abi sallanıp duruyor. Dehi sallanıp duruyor, sallanıp. Allah! Nereye gidiyorum? Tablet veriyor bize. Aa, büyük beytin. Fazla da buna dönüşüyor. Aa, bir anda usta oldum sanki. Arkadaşlar bunlar size çok büyük veriyor. Abi tablet veriyor ya. Acaba orada ne var? Harbiden bunu attım ya. Arkadaşlar ne oluyor araba? Ya bir de çok para var. Oo. Arkadaşlar bana bir şeyler oldu. Çok beytime dönüştüm. Ne oluyor? Yine mi aynı şey ya?
Yenmemiz lazım şunu ya. Yendik az önce bunu. Allah. Kötüsünden olmalı. Aa, ölüyorum. Yardım etsin birisi. Neredeyse öldüm Allah. Evde ne oldu? Niye ne biliyor muyum? Ne var burada? Normalde desem. Abi bayağı bir yaptım ya. Aa. Aa. Hile yapmış. Yok artık. Artık arkadaşlar. Beytinler fabrikasından ne oldu artık? Attım yani attım. Videonun sonuna devam, devam edin. Aboneyi unutmayın, like atmayı unutmayın. Ve ve de kapıya kapıdan geçmeyi unutmayın. Abi neden böyle oluyor ya? Dur bir şuraya gidelim. Acayip bir şey oldu. Ada da burada acayip bir şey oluyor. Çok para veriyor, güçlendiriyor. Cihi Allah Allah. Allah atan Allah'a. Ata da bir şey bu ya. Oyun bir şey. Ata da tam güzel o güzel oyunmuş ama beytinle filmlerin haltıma diyorlar ya. Arkadaşlar yok artık be. Şu beytinler ya. Yok artık ya, bunlar çok güçlü. Abi ara ara bir şey oluyor oyunlara. Daha da güçlendi. Evet, abi başına Beytin fabrika. Ada da yok artık. Çok güçlü oluyoruz. Ada da bunlardan ultra olmaması lazım. Ya gitti, öldü öldü. Ada da bayağı güçlüler bunlar. Çok güçlü bize. Ya. Bayağı güçlendik. Evet arkadaşlar, bayağı güçlendik. Videonun böyle olması lazım. Evet arkadaşlar, video böyle işte. Umarım abone unutmazsınız. Böyle video işte. Sonunda size bunu anlatacağım. Yanımdan yanıma Robux'ları harcamayı.
Sonra devam edeceğim oyuna arkadaşlar. Yeniden yine devam edeceğim. Arkadaşlar aboneyi unutmayın, like atmayı unutmayın. Yeniden buraya geldik işte. İlk önce savaşı yenelim. Sonra babayı diyelim. Abi tasarrufta bulunma. Abi sen neden bunu diyorsun ya? Olmuş adam. Allah. Aa! Bayağı düştü adam. Evet arkadaşlar. Bir daha döndü. Evet arkadaşlar. Aboneyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.